İnsanoğlu, yer küreye ayak bastığı andan itibaren asla yenemediği bazı fobiler edinmiştir. Şüphesiz bunların en başında ise karanlık korkusu vardır. Türlü türlü sebepleri bulunan bu korkunun önemli aktörlerinden bir tanesi de akreplerdir. Karanlığı yurt edinmiş bu yaratıklar, taşıdıkları ölümcül zehirleriyle bir insanın amel defterini rahatlıkla kapatabilecek yeteneğe sahiptir. Ama öyle bir canlı var ki, onun için akreple uğraşmak, sokakta mayitap patlatmaktan farksızdır. Bombardıman böceği. Hasımları için pompalı tüfek kadar etkili bir popoya sahip olsa da aslında bu silahını saldırı için değil, savunma için kullanır. Kendisi bir leş yiyici olan bombardıman böceği, kolay lokma zannedilip saldırıya maruz kaldığında ise bir anda kıçından şimşek çıkaran bir psikopata dönüşür. Allah yarattı demeden bulduğunu toprağa yatıran bombardıman böceği, işini bitirdiğinde geride kızarmış cesetler, dul kalmış kadınlar ve yetim kalmış yığınlar bırakır.